Orman yangınları ülkemizin doğal zenginliklerini tehdit eden en büyük tehlikelerden biridir. Özellikle Akdeniz ikliminin etkili olduğu bölgelerde kurak ve sıcak yaz aylarında yangın riski artar. Ne yazık ki ülkemizde çıkan orman yangınlarının yüzde doksanından fazlası insan kaynaklıdır. Sönmemiş sigara izmaritleri, kontrolsüz ateşler, dikkatsizce yakılan anızlar ve elektrik hatlarından sıçrayan kıvılcımlar sıkça rastlanan yangın nedenlerindendir. Bu felaketlerin önüne geçmek için herkesin sorumluluk bilinciyle hareket etmesi ve yangına karşı alınan önlemlere uyması hayati önem taşır. Orman yangını, çevresi açık olması nedeniyle serbest yayılma eğiliminde olan ve ormandaki yanıcı maddeleri, çalı, kuru ve ince dal, kuru kütük, yaprak ile belirli oranda canlı ağaçları da yakan yangındır. İnsan ve onun davranış biçimi orman yangınlarının kilit konularından birini oluşturmaktadır. Yüksek sayıdaki yerleşim yeri ve nüfus, orman bütünlüğünü bozup yerleşim yeri, orman ve orman tarım alanlarını artırarak yangın riskini önemli ölçüde yükseltmektedir. Kent ortamının gittikçe kalabalıklaşması ve kirlenmesi, kentlerden kırsal alanlara doğru göçün artmasına yol açmıştır. Gittikçe artan sayıdaki konutlar orman kırsal alan sınırına ya da doğrudan orman içine inşa edilmektedir. Orman yangınlarının çıkış nedenleri şunlardır. Ülkemizde orman yangınlarının çıkış nedenlerine baktığımızda yüzde doksandan fazlasının insan kaynaklı olduğu görülmektedir. İhmal ve dikkatsizlik en başta gelenidir. Bunlar anız yakma, bahçe temizliği, piknik ateşi, sigara gibi dikkatsizliklerdir. Ancak son yıllarda yıldırım ve enerji hattından çıkan yangınlar da dikkat çekmektedir. Yangın çıkış sebepleri şunlardır. Dikkatsizlik ve ihmal örnekleri. Ormana sönmemiş sigara, kibrit atılması, anız yakılması, zeytin altındaki otların yakılması. Çocukların ormanda ateşle oynamaları, orman içinde ve kenarında çöplerin yakılarak imha edilmesi sırasında, arı kovanlarının tütsülenmesinde kullanılan ateşin ormana söndürülmeden atılması, kireç ve kömür ocaklarının yakılması sırasında, piknik amacıyla, yemek pişirmek, su ısıtmak amacıyla yakılan ve terk edilen ateşlerden, P V C boruların ateş yakılarak ısıtılması sırasında, ateşli silah tatbikatları sırasında havai fişeklerin ormana düşmesiyle, elektrik tellerinin kopmasıyla, bakımsız trafoların çıkardığı kıvılcımlardan, yol ve benzeri inşaatlarda patlayıcı maddeleri ateşleyecek fitilin otları tutuşturmasıyla,
Kasit örnekleri şunlardır.
Terör amacıyla ormanların yakılması, yerleşim yeri, tarla otlak kazanmak gayesiyle, orman idaresine kızgınlık,
Ormanda yapılan kanunsuz işleri örtbas etmek, başka tarla sahibini zor durumda bırakmak, yabani hayvanları uzaklaştırmak, iş temin etmek amacıyla üretim, ağaçlandırma, yol yaptırmak amacıyla.